Anadolu dile geldi, gözyaşları silindi. Ağlayan anaların acıları gitti. Umutların yeşerdiği topraklarda birlik fidanı bitti. Biten, birleşen şer mihrakların oyunları oldu. Pensilvanya, İngiltere, Amerika, İsrail kudurdu. Allaha hamdolsun Anadolu huzur buldu. Ümmet mutluluğa gark oldu. Ufka bakan yiğit işaret etti ve söyledi: "Merak etmeyin, inkılaba az kaldı." Gönüller neşede ve istikrarda birleşince hainler sadece baka kaldı. Yunus Emre, Mevlana, Hacı Ahmet Yesevi ve Anadolu erenlerinden ilhamla yürüyen millet gösterdi bir daha cihana: Hakka sığınanlar elbet kazananlardır.
Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için. Bir daha, bir daha, haydi bir daha. Bir daha, bir daha, haydi bir daha. Bir daha, bir daha, haydi bir daha. Bir daha, bir daha, haydi bir daha.